yeni bir seriye başlayacağız arkadaşlar serimizin adı minecraft hardcore arkadaşlar ee, hardcore bildiğiniz gibi zor arkadaşlar minecraft'ın zor modu ölünce bir daha doğamıyorsun o yüzden farklılık e, farklılık olsun dedim survival'a başlamadım hardcore'a başladım bugün sizlerle bunu çekiyorum hemen başlayalım arkadaşlar zaman kaybetmeden odun keselim ee, bu hardcore serisi arkadaşlar ne kadar olacak ne kadar yani ne kadar bölümlük olacak derseniz eee arkadaşlar ya ya böyle 8-9 bölüm olur ya da 7 5-6 bölüm olur arkadaşlar. O arası değil. O ara onun arasında olacaktır. Eee ama onu geçmez arkadaşlar. O söyleyeyim. Hemen aldım kesiyoruz arkadaşlar. 7 tane videomuz oldu. 8 biraz kasıyor bir dakika arkadaşlar evet şimdi biraz daha rahatladı sanırım evet minecraft'ın en zor modu olduğunu demiştim zaten bu yüzden fazla olana ihtiyacımız olacak onu da söyleyeyim köyü bulursak bizim için inanılmaz bir şans olur arkadaşlar hayatta kalmamız gerçekten yani çok kolaylaşır ee, ama ben köy yarışına gitmeyeceğim. Direkt odun kesip direkt ev yapacağım. Tabi hemen şey yapacağım. Biraz gezelim ilk önce. Çünkü koyuna ihtiyacımız olacak. Yemeğe ihtiyacımız olacak. Ve inek çok iyi. Hemen bunları çevirelim. Dur ya, kazma da yapalım. <laughs> evet, şimdi inekleri kesebiliriz. Aa, bu da var. <gülüyor> <gülüyor> evet, inekleri keselim. <laughs> of of çok çok güzel çok iyi ya. Gerçekten çok fazla lan. Keselim. Çok var, çok var ya, çok iyi arkadaşlar. Yani ilk başladığımızda sürü bulduk çok çok iyi gerçekten. Of koyunlar da var gerçekten çok iyi şimdi ne diyeceksiniz? Ha şey var ya Ha evet. ya evet, Şimdi koyunları öldürmeye gidelim. Gizli aslında arkadaşlar koyunların da eti var artık. Zaten biliyorsunuzdur. Ama <laughs> ben de söyleyeyim. Bilmem ne Dört tane evet hallettik bu sorunu da. Şimdi biraz daha fazla olun keseceğim. Ama bir dakika beklememiz gerek. Evvanter düzeni candır. Demişler. Kim dedi? Evet biraz da odun keselim ve evimizin inşaatına başlayalım. Evi ben yere yapmayacağım. Ağaça, ağaca yapacağım arkadaşlar. Ki böyle daha güvenli olur. Gece oluyor. Hemen yapımına başlayacağım. Evet. Bu şu iki ağacı da kestikten sonra direkt hangi acı yapacağımıza karar verip yapalım evimizi. 90 gün tatil geldi arkadaşlar. Bu yüzden gerçekten fazla video gelecek. O yüzden şu an hatta günde iki video bile iki video bile gelebilir arkadaşlar. Hatta büyük büyük bir ihtimalle gelebilir. Kasma sorunu olabilir çünkü olabilir arkadaşlar. Çünkü bir yandan terariye bölüm 3'ü yüklüyorum arkadaşlar. O uzun, uzun süredir gelmedi. Neden gelmedi? Benim işte ben yeni oyun falan buldum kendim onu oynar onları oynadım. Bir yükleyemedim kusura bakmayın. O yüzden aşağıda oynuyor. Bugün Terraria ve şey yükleyeceğim. Minecraft Hardcore yani bunu yükleyeceğim. O yüzden ya yani ikinci bölümde böyle bir sıkıntı olmaz yani. Yok bilgisayarım hiç kasma. Benim bilgisayarım toplam, toplam toplama bilgisayar arkadaşlar. Of şimdi nereye yapalım? Nereye yapalım? Nereye yapalım? Yüksek bir ağaç olsa oraya yapacağım da. Şimdi burada çok çabuk kayboldu değil mi? Maden var mı? Hah var tamam. Çok iyi. Çok iyi çok iyi. Siz birleşmiş Karı koca olmuşlar ya. Hı, şuraya yapacağım. Bir de acıktık. Acıktık ya. 60 tane bulduk. Çok iyi ya. Evet. Şimdi yiyeceğim. Tamam da ya Yapalım. Yap yapımına başlayacağız. Bir de ben orası iyi düşündüm mü ya? Ama yok burada göremem aynen. Ağacı yapacağım aynen. Şu ağacı yapacağım. Ya ağaç çok abi bu. Yani yapacağım ağaç çok. Ben ya şimdi yaparım ağacını ya. Minecraft Survival neden çekmeyi düşünmedim? Hatta niye çekmedim diyeceksiniz. Hem bu daha eğlenceli arkadaşlar. Ee, bir de Minecraft'ta yani Minecraft Survival çok sıkıcı geçiyor. Bunda mesela insanda yani Survival'da insanda mesela böyle ölüp de itemler gidiyor ama yine de yaşıyoruz. O korku olmaz yani. Ölüp ya ölüp de bir daha doğmama korkusu olmaz. Ama burada oluyor arkadaşlar ev, iç, ev iç inşaatına başladım öyle çok güzel bir ev yapmayacağım hemen küçücük bir tane ev yapacağım bu kadar şimdilik bizim için yeterli ne kadar oldu 4 çarpı 4 oldu evet çıkalım katımızı ben şuraları camla camla ayıracağım arkadaşlar fazla koyuyorum. Evimin kapısını şu tarafa doğru, şu tarafa yapacağım. Evet, şimdi bize gereken yatak. Hemen yatalım yatağımızı. Yatak lazım, çok lazım. Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Kürek yapacağım. İki tane şimdilik bizim için yeterli. Kumları gideceğim ki akşam oluyor ya. Şöyle hemen hemen hemen. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 20 tane yeter. Şimdi bir şey gerek. Onu da anlamışsınızdır zaten. Haş 1 2 3 Kazma 1 2 3 Yine kazma bir 2 Kılıç 1 2 Kılıç bir 2 3 Balta bir 2 3 Balta bir 2 3 4 6 7 8 Ve şey Fırın Abi gece oldu Benim inşası bitmedi ya lanet olsun Abi Ne yapacağım şimdi ben Hemen bitireceğim Ve cami gibi bir şey yapacağız Yine abi, satayım. Yine update'de çok malzeme bir şey çıkarmışlar. Zombiler bizi 5 kilometreden görüp yanımıza gelebiliyorlar. De bunlar niye görmüyor beni? Eee yanıyorlar eee yanıyorlar Seni <laughs> Bu Bunlar pişe dursun. Ben gidip birazcık maden yapayım. Dur şurada maden görmüştüm. Abi ya. O kömür. Çok iyi. Kömür iki, üç. Biraz karanlık olmuş olabilir arkadaşlar. Kömür kazıyorum şu an. Bir dakika. Parlak. Hemen şimdi bir arkadaşlar. De baya baya kömür çıkıyor. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar Hexit gelecek. Ee, ama bu ilerleyen zamanlarda olacak. Şimdi şu hardcore'u bir Hemen bir yapalım bitirelim of, of of çok güzel ya. Çok ne kadar çok var. E ben bunu buralara fazla giderim mi O yüzden ee, Steam oyunları gelebilir arkadaşlar. Mesela Rust gelebilir. Alacağım. Satın alacağım çünkü. Ee, siz yeter ki bizi takip etmeyi bırakmayın. Yorumlara yazarsınız zaten hangi oyunu gelmek gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Biz de ona göre bir şeyler yaparız batında. Bu hafta gerçekten boş olduğumuz için ee, yani bayağı video atabiliriz o yüzden sıkıntı olmaz. Şimdi yukarı doğru çıkıyorum evime. Mesela ben nereye atlamışım bildiğin ya. O da nerede var o sıkıntı değil de. ben yani boş boş odun koyuyorum biliyorum arkadaşlar. Ama her şey vatan için. <laughs> Dur ya ben bir şey düşünüyorum. Heh, tamam şimdi alacağım. of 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 of. yapmayacağım. Neyse onu olsun. Bana biraz daha şey lazım. Materyal. Materyal. Hmm. Odun bitti. Daha demin gördüğüm madene giriş yapacağım ben. O o o アクタイプ抜くように。 Ben oyun arkadaşlar İngilizce yapacağım. Bir dakika. Böyle daha hoşuma gidiyor. Hmm, tamam. Şimdi bize lazım olan şey nedir? bir ben biraz daha taş kazıp geleyim. Çünkü biraz daha fırın yapacağım. Taş kazıp ve bu fırından sonra sonra videoyu bitireceğim. İkinci bölümde daha daha farklı alakalı

Yemek ihtiyacımızı karşıladık arkadaşlar. Şimdi ise birazcık ışıklandırma yapalım. Bu arada koyalım. Evet. Ee, sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar kendinize iyi bakın bay bay